Doğukan, sor bakalım sorunu, evet alabilecek misin?
Hemen soralım. Aktif bir futbolcu mu?
Hayır.
Kendisi Avrupalı mı?
Evet.
Kendisi bir orta saha mı?
Hayır.
Ülkesi hiç Dünya Kupası kazandı mı?
Evet.
Barım iki oldu.
Eyvah. Bu oyuncu Şampiyonlar Ligi kazandı mı?
Hayır.
Senin bar eksi üçe doğru falan gidiyor Doğukancığım. Kendisi hiç ülkemizde forma giydi mi?
Hayır.
Premier Lig'de oynadı mı?
Hayır.
beş büyük ligin en az ikisinde oynadı mı?
Evet.
Bu oyuncu İtalyan mı?
Evet.
Çok spesifik bir soruydu.
Artık evet almam lazım abi.
Kariyerinde hiç Avrupa dışında oynadı mı?
Hayır.
Bu oyuncu defans oyuncusu mu?
Evet.
La Liga'da oynadı mı?
Evet.
Oyuncu iki bin ondan sonra mı bıraktı?
Evet.
Bu ismin kardeşi de futbolcu mu?
Hayır.
Bir tane evetle bulabilirim ama asla oyuncu canlanmıyor kafamda. Bu oyuncu sağ bek mi?
Evet.
Ben maalesef tahmin yapamıyorum. O yüzden Orhan abiye bırakıyorum.
Kendisi Lig birde oynadı mı daha önce?
Hayır.
Doğukan, bu arada şu an bir aydınlanma geldi bana. İsim çok kolay.
O kadar.
Şu an aklıma geldi gerçekten ve yani benim sıfır olduğu için barım. Uğraşamayacağım üç evet almakla falan. Sana ipucunu veriyorum. Senin barın doluyken hazır bil.
Tamam abi.
Şöyle bir ipucu verebilirim. Çok güzel bir ismi var. Söylemesi falan çok keyifli. Çok iyi bir bek oyuncusuydu yani. Bak, en iyi İtalyan bek oyuncularından biri olabilir.
Hatırladım.
Nasıl bulamadık biz bu ismi? Aslında var ya, İtalyan ve bek deyince aklınıza gelmesi gereken ilk isim bu arada.
Utanıyorum şu an kendimden.
Buyur, kazan oyunu.
Önce bir soru. Ülkesi kazanmıştı. Kendisi de bir Dünya Kupası kazandı mı?
Evet.
Bu isim Zambrotta mı?
Doğru.
Tebrik ederim Doğukan. Nasıl aklına geldi ya?
Abi teşekkür ediyorum. Bu tamamen ortaklaşa bulunmuş bir oyundur.
Yani ortaklaşa değil, biraz ben buldum gibi ama.
Yani ben getirdim, sen servis ettin gibi oldu abi.
Biraz öyle oldu. Şaka bir yana keyifliydi. Güzel bir ekip çalışması yaptık burada.
Kesinlikle. Videoyu beğenip bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.